Tamam, süper. İlk sorular geçildi. <laughs> Allah be, yanlış yaptım. Aa, yine mi yanlış?
Yanlış. <laughs>
Allah'ım yarabbim, bir dakika.
Yanlış yaptım.
sekiz yirmi bir kenarı kaçtı? beş kere yüz. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Emre hocamla beraberiz şimdi. Çünkü kendisi bana meydan okudu. Hem de benim kanalımda. Dedi ki düello yapalım.
Estağfurullah hocam, olur mu öyle şey?
<laughs> Neden hocam? Niye böyle bir şey istedin?
Yani öyle bir içimden geldi, ne bileyim. Bu da hadi böyle içimden geldi yani. <laughs> Der gibi.
Matematikte kapışacağız arkadaşlar. Çok güzel bir kapışma olacak ve ödüllü olacak tabii ki. Kaybeden Nusret'te hesap ödeyecek. Tamam mı hocam?
Tamam, aynen öyle.
Tamam mı?
İstediğimizi yiyoruz ama tamam, anlaştık.
İstediğimizi yiyoruz. Sonunda hesabı ödeyeceksin ama, tamam mı? Kaçışı yok.
Eyvallah.
<laughs> Hadi bakalım.
Altın kaplama et yerim yalnız. <laughs>
<laughs> Yok, o yasak hocam. Altın kaplamalı şeyler yasak. Normal bir Nusret ısmarlayacak kaybeden.
Tamam.
Ve size hikayede de Instagram'da da atacağım arkadaşlar hikayeyi. Ee, orada Emre Hoca'nın nasıl hesap ödediğini göstereceğim. Şimdi peki nasıl kapışacağız onu göstereyim.
İnşallah.
Sınavboard'dan arkadaşlar düelloyu seçeceğiz sınavboard'dan. Tabii ki siz burada bizi göreceksiniz. Biz ekran kaydını alıyoruz. Oradan da size göstereceğiz. Burada arkadaşlar sınavboard üzerinden nerede şurada düello başlattan Emre Hoca'yı seçeceğim şimdi.
Evet.
T Y T Matematik Emre Hocam istek gönderiyorum.
Matematik.
Geldi mi?
Geldi. Ben de kabul ettim.
Şimdi düellonun sonucunda kaybeden Nusret'ten yemek ısmarlayacak. Zaten kazananın keyfi yerinde. Ve düelloyu başlattık. üç, iki. Siz de bizimle kapışabilirsiniz. Hadi bakalım. Emre Hocam başlayalım.
Başlayalım.
Ee, ne? Tamam, süper. İlk sorular geçildi.
<laughs> Eyvah.
Bravo, ikimiz de aynı anda hızlı yaptık hocam ha. Vallahi iki geliyor.
Ben yanlış yaptım yalnız. <laughs> Evet.
Ciddi misin? Kesilmiştir. İlk beş yarım dairenin çevresi on iki santim olduğuna göre karenin alanı. Ne? İlk baştakinin beş. Ee, yarıçapı on iki. Daha sonra çevresi ipin uzunluğu. Şimdi bunu işaretliyorum çünkü ben hızlı olmak istiyorum.
Hmm.
Allah be, yanlış yaptım. <laughs> Sen de mi yanlış yaptın?
Yani ben attım, yapacak bir şey yok.
<laughs> Süper.
<laughs>
Yukarıdaki verilere göre x kaç santimdir? Geometri. Burada var ya kelebek var hocam ha. iki, üç, e, benzerlik var, doğrusal. Aa, orta taban. Bir dakika şunu çizeyim. Çizemedim. Şunu şöyle şu tarafa alayım. Bir dakika. Ya da şunu aşağı alayım. Şunu şöyle çizersem bire bir olur. üç. Aha buldum. Buldum. Vallahi buldum. Bakayım. Hadi. Oley. Göstermem hocam. Ekran kaydından görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Yanlış mı? Oley. Nusret geliyor. Nusret. Seni zengin etmeye geliyorum. <laughs> Zaten zenginsin de. A bölü B oranı kaçtır? B'ler, A'lar.
beşler A bölü B. Ben bunun kolay bir yolunu bulmalıyım. Dur. Diyor ki K, soruyu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Acayip bir şey. Ters çevirip çarpsam beş A beş B. Bir dakika ya, niye şöyle yapıyorum ki? K B eksi beş A. Yaptın mı? Allah'ını seversen.
<laughs> Sana avans vermiştim.
beş A eksi K B eşittir iki A. K B'leri buradan. Ha, K B'ler birbirini götürüyor. Tamam. Burada ne var? beş A. Tamam. yedi A. Eksi B. Hadi, hadi doğru çık. Oley. Aa yanlış be. Tüh. O senin yeşilinmiş. Ben kendi doğru zannettim.
<laughs> Hocam ben sana avans vermiştim.
Görüntü kümesine bak.
Bak o kadar söyleyeyim sana ha.
Vallahi Allah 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 razı olsun ya kardeş vallahi.
Eyvallah, ne demek.
Ee, eksi üç koyarsam on bir.
Yalnız Şenol hocam sen sayıklıyorsun, ben odaklanamıyorum.
iki.
<laughs>
Ee, moral şeyini bozmam lazım senin. Eksi koyarsam on bir iki. Şey nerede peki? Ee, eksi üç, dokuz eksi bir.
Ne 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 sus.
Bir dakika. Eksi bir koy. yedi. Eksi bir koy. sıfır. Bunların en küçüğü hangisi? Bu. En büyüğü hangisi? Bu.
Aa!
Yanlış mı? Ee, bu ya bu. Evet evet. Hadi. Aa, yine yanlış. Allah'ım yarabbim. Şu an iki ikiyiz hocam. İlk bölüm iki iki geçti arkadaşlar. <laughs> İki tane matematik öğretmeni. <laughs> beş soruda iki yaptılar. Ama şu an var ya o kadar heyecanlıyım ki. Şey gibi yarışmaya katılıyorlar ya. Burası gerçekten ekran önü gibi değil diyorlar. Öyle. X ekseninin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Ee, X tamam. Onu ben seçtim. X, Y, Y, topla.
<laughs> Ya sus hocam ya sus.
Bir dakika. Aha buldum. Hadi bu sefer doğru. Yes. Aa, yine mi yanlış?
Yanlış. <laughs>
Allah'ım yarabbim bir dakika.
Yanlış yaptın.
Düzgün sekizgenin birer kenarıdır. X nedir? Sekizgen. Tamam. Sekizgense ee, sekizgen bir kenarı kaçtı? Beşgeni yüz yüz sekiz. Ee, sekizgen altı yüz sekiz bölü sekiz üç dört kırk beş yüz otuz beş yüz otuz beş.
Aa, nasıl yanlış oldu?
Bir dakika. Yanlış mı yaptın?
Biraz böyle tepkileri de vereyim de.
Oley, harika. Harika. Ee, vallahi çok heyecanlandım.
Ya bu ne ya? Bu ne ya?
yüz otuz beş. yüz otuz beş yüz seksene tamamlasana, tamamlayamıyorum. yetmiş beş tamam. yetmiş beş yüz beş daha yüz seksen tamam. Ee, yüz otuz beş ile yüz beş arasındaki fark kaç? otuz. yüz beş. Ee, şıklara bak. Ya ne olacak? Bu soru olsa olsa şudur ya. Hocam şudur yani budur. Geç. Allah. Yine yanlış. Yine yanlış. Şenol Hoca'nın batışını izliyorsunuz. <laughs> X bir bölü beş olduğuna göre aynen. bir bölü beşten küçükse tamam. Burası negatif çıkar. Eksiyle çarpılar çıkaralım. Tamam.
Ee, burası ne? Eksi bir, eksi artı x, eksi bir, beş x eksi bir, beş ile çarpsam hala burası eksi, eksi x artı bir. Ee, fistan. Evet, bunun cevabının bu olduğunu düşünüyorum. Hadi. Oley, oh be. Ya arkadaş, insan demek telaşlı hiçbir şey yapamıyormuş ha. Hadi hadi hadi. Birden n'e kadar n, n çarpı n artı bir falan veriyor. Buna göre ana bu ne? ikinin ikilisi, üçün ikilisi, dördün ikilisi, on altının ikilisi, hepsinin ikilisi nedir? Ee, oo, çok sağlam. Ee, ikinin ikilisi, tamam, onu buldum. Artı. Bu arada arkadaşlar her doğru soru bir yıldız kazandırıyormuş. Ee, yıldız biriktiriyorsunuz. Yıldızları, ya elim yanlışlıkla buraya değdi. C diyorum, geçiyorum. Oh, bir tane daha doğru, süper.
Ya yuh ya, o kadar uğraştım.
Yıldız <laughs> Tecrübe, tecrübe yani.
C'ye bastı geçti adam ya.
A bölü C nedir? Şimdi A bölü C istiyorsa B'yi yok edeceğim. Bunun iki katını al. dört A eksi iki B artı sekiz C eşittir yirmi dört. dört A e, iki katı ne yapar? sekiz A iki B artı dört C eşittir eksi yirmi dört. Bunlar gitti. sıfır oldu. on iki A artı on iki A artı C. Ha, buldum. Harika. Oley. Devam devam. Hiç şeye bile gerek yok. Oh be. Bitti. Finito finito. Bakalım ne yazıyor? Bir gümüş madalya bilgilendirme. Bir gümüş madalya kazandı. Bir beş doğru, beş yanlış yanıt var. on beş puan. beş doğru beş yanlış var diyor bende.
dört doğru beş yanlış bir boş. Ben boş bırakmadım ki. En son bastığım algılamadı herhalde.
Oo, aa bir dakika. O zaman kim kazandı? beş doğru mu var hocam?
dört doğru var.
Ya onda beş yaptım ya. Kazandım. Nusret'te yemeği yiyoruz.
Hayır, en en sonuncusunu ben anlamadım ki. Ben bastım en sonuncusuna eksi bire. Bak oranladım hatta.
Ama ama yani ama demek ki o doğru, diğerleri yanlış.
Eksi bire.
Başka bir şeyde yanlış var.
Hayır. Boş bırakmadım ki ben.
Ya arkadaş çocukluğundan beri böyle yan çeviriyor, <laughs> kıvırıyor, çamur atıyor. <laughs> Arkadaşlar yani hak ettim. Görüyorsunuz. Şöyle bir dakika ne yazıyor? Paylaş diyor. Skoru paylaşayım mı? Kimle paylaşsam acaba? Evet. on beş puan Şenol Hoca Emre Hoca'yı yendi ve Nusret de yemeğini yiyecek. Arkadaşlar bu sınavboard'da arkadaşlarınızla bu şekilde düello yapabiliyorsunuz. Bir de şey varmış hocam. E, rehberlik kısmı da var.
Aa öyle mi? E çok iyi.
Yani burada şimdi size biraz uygulamayı da göstereceğim. Bu arada galibiyetimi unutturmayalım. Yani Nusret'i unutturmayalım.
Tamam, ondan sıkıntı yok.
Tamam mı? Şimdi oynamak isteyenler varsa açıklamalara e, uygulamayı sınavboard'u bırakacağım arkadaşlar. Şimdi ne var? Her doğru için yıldız kazanıyorsun. Meydan savaşı, ikili düello, İşte maraton, antrenman, bu gibi özelliklerle beraber yüz binlerce soru barındırıyor. Yani yüz binlerce, ben şey diyorum hocam. Bu gibi uygulamalar bence birer küçük dershane, mini dershane. Yoldayken oynayabilirsin, arkadaşınla oynayabilirsin, okulda oynayabilirsin. Her türlü oyun oynayarak, kapışarak, tamam mı?
Çok tatlı, güzel olmuş hocam ya.
Eğlenceli bir şekilde.
Bir de tanımadıklarını da oynuyorsun galiba.
Evet tabii tabii düelloda sadece arkadaşın olmak zorunda değil. Bir sürü çevrim içi kişilerle de beraber oynayabiliyorsun.
Hı hı.
Tek başına da istediğin kadar soru çözebiliyorsun. Bildiğin e, yani herhalde bir elli altmış tane soru bankası hocam burada var.
Aynen öyle, kesinlikle.
elli altmış tane soru bankasının sorularını görüyorsun bir nevi. Farklı farklı sorular görüyorsun. Bir de en önemlisi, bence en önemlisi hocam şuydu. Biz hani biraz önce sınava, sınav anında yarışıyormuş gibi yaptık ya. Düşünsene on sorudan beş doğru beş yanlış yaptım. Neden?
Süre.
on saniyede yirmi saniyede yapmaya çalıştığım için. O baskıya da alışıyorsun.
Evet.
Bu açıdan sınavboard'u indirip oynayabilirsiniz. Valla ben çok eğlendim. Hele ki <laughs> galip gelmenin eğlencesi.
Güzeldi. Ama o en sonunda hakkım yendi. beş beş olacaktı orada.
Yok bakın bu arada şeyi de göstereyim. Ee, şurayı pardon sese basmışım. <laughs> Şurada işlemlerimi de göstereyim. Yani her şeyi de sallamadım. Görüyorsunuz. İşlem yapa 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 yaptım arkadaşlar. Bu uygulamanın içerisinde rehberlik var. Yani sizi takip ediyor uygulama. Ne yaptınız, ne ettiniz, nereler doğru, nereler yanlış. Sizi motive ediyor. Bu açıdan çok avantajlı. Zaten ücretsiz bir uygulama. E zaten içinde reklam falan da yok. Ben çok beğendim.
Oo, reklam yok mu? Çok iyi ya.
Aynen aynen.
Tamam o zaman sıkıntı yok.
Dolayısıyla arkadaşlar <laughs> vallahi önce bir yemeğimizi yiyelim.
Bu arada bir oynayalım ya. <laughs>
Bir Nusret'e gidelim. Yemeğimizi yiyelim. Sınavboard'a teşekkür ediyorum. Bana bir yemek ısmarladı bu vesileyle. Sen de hocam bir başkasının kanalında meydan okumamayı anlamışsındır.
Evet, doğru söylüyorsun hocam. Eyvallah. Bükemedim bile öpeceksin, getir öpeyim.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah. Biraz da şansımın yani etkisinden bahsetmek istiyorum.
Evet, o P'li soruda ben o kadar düşündüm yukarıdakine.
Tecrübe. Hocam tecrübe.
Sen geldin dedin ki attın direktmen C dedin ya.
Hayır, tecrübe.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ben bazı soruları sezgisel çözerim. on saniyede çözmem gerekiyorsa sezgilerime güveneceğim yani. Ne yapayım?
Vallahi helal olsun hocam ya. Eyvallah.
Evet, neyse sonuçta e, güzel bir uygulamayla güzel bir şekilde oynadık.
Evet.
Açıklamaya bırakıyorum.
Hepinize tavsiye ediyoruz.
Herkes arkadaşıyla snowboard'dan bir düello yapsın. Öncesinde ama antrenman yapın. O antrenmanda bir sürü soru çözün. Arkasından arkadaşınızla düello yapın. Yıldızlarınızı biriktirin. Kademenizi arttırın ve rehberlik kısmından da faydalanın. Burada çok fazla anlatmak, deşmek de istemedim. Ama yüz binlerce soru var. Ee, çok da güzel. Ben çok beğendim.
Evet.
Oynadım ve bir yemek kazandım. Siz de arkadaşınıza yemek ısmarlatın. <laughs> Hocam Nusret'ten harbi hikaye atacağım ha. Öyle kaçmak yok ya.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok ya.
Tamam. Eyvallah.
Sözümüz sözdür. Bizim sözümüz senettir kardeş. <laughs> Diyorlar ya.
Aynen Benekli Ayhan. <laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Belki hocam bir daha yine oynarız. Yine kapışırız.
İnşallah.
Yenerim yani yine.
Arada bir oynayalım ya. Evet. Güzel oldu.
Ama yok, bir daha oynamayalım şimdi. Önce yemeği yiyelim sonra.
He.
Çünkü ne oluyor biliyor musun? Bu sefer sen kazanırsın, yemeği silersin. Gerek yok.
Tamam.
Sen kazanırsan ikinciye yemeğe gideriz.
Ne olacak? Gider otururuz, geri kalkarız yani.
<laughs> Yok yok.
O bir şey olmaz yani. <laughs> Ismarlamayız.
İki defa iki, iki defa yemiş oluruz.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Kanalımda rezil olmadığım için de çok mutluyum falan diyormuşum. Hadi görüşürüz.
Kanalında rezil etmedim seni bence.
<laughs> Eyvallah vallahi Allah razı olsun.
<laughs>
Centilmenliğini gördüm, sağ olasın.
Eyvallah.
<laughs> Arkadaşlar hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.